Benzinin çaresi var.
Nasıl gideceğiz? Petrol ofisine mi gideceğiz?
Yo, ben de hep bugünler için 1 litre benzin ayırırım motorumda.
Allah Allah.
Aynen.
Ciddi mi abi?
Aynen. Ya bu havada yolda kalmak çok zor.
Vallahi Allah razı olsun senden abi.
Al. Senden de ne demek ya?
Amına koyayım.
Bu seni petrole kadar götürür.
Hepsini koymasan da olur.
Olsun ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin. Kanka hatırladın mı beni? Hani benzin vermiştim şurada.
<laughs> Aynı mevzu.
Yine mi?
Yani.
Yine benzin bitti.
Herkesi kurtarıyorum valla.
<laughs>
Dedim yine herhalde benzin veriyor.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Efendim?
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Valla kanka sen sormak lazım.
Vallahi iyi, çok şükür ben de.
İyi, Allah iyilik versin.
Sağ olasın. Şehir...
Valla sen bu şey işinden cennete girersin herhalde.
<laughs> Eyvallah. Ne demek ya? Vallahi işimiz bu. Ben her zaman zaten ayırıyorum şeyde, motorumda. Mutlaka 1 litre benzin vardır motorda. Aa, ne olmuş buna ya? Kardeşim ne oldu?
Abi benzin bitti ya.
Yapma ya. Ben seni petrole kadar itelim mi?
Olur abi ya, sağ ol.
Arkadan iyi itelerim, dur. Bir saniye. Sen ayaklığı aç. Tamam. Kardeşim biz bugünler için varız ha. Biz bugünler için varız. Yardımcı olmayacaksak boşuna yaşıyoruz. Kurye mesleğini seviyorum. Motorcu olduğum için 10 senedir motorcuyum. Yani buraya geldikten sonra da kuryelik mesleği pek bir yaygındı. Ben de o mesleğe yöneldim. Bir senedir kuryelik yapıyorum. 7-8 aydır kendi motorumla yapıyordum kuryeliği. Şu an yapıyorum. İzliyordum zaten böyle motovlog çeken insanları. Ben de onlara şey yaparak kamera aldım. Kaskıma taktım. Şu an son paylaştığım videodan yol açarsak herkes 1 litre benzin diyor bana. Yani kurye mesleği çok yaygın Eskişehir'de. Çok fazla motorcu var. Hani bu motor da fazla yakmadığı için az benzin kaldığı zaman yeter diyoruz benzin. Yani biraz daha götürür diyor. Ama onu dedikten sonra bakıyor motorda benzin bitmiş. Petrol de çok yakın olmadığı için soğuk havalarda sürüklemesi çok zor oluyor. Ben de her zaman yanımda 1 litre benzin taşırım. Arkadaşlara yardımcı olmak için. Ve oluyor da denk geliyor. Bazen kamera olmadan da yardım etmişliğim var. Hani seviyorum ben yardım yapmayı. Güzel tepkiler aldım. Herkes Örnek olduğumu düşünüyor bu konuyla ilgili. Herkes teşekkür ediyor. Herkese çok teşekkür ederim. Ve bu ilk yaptığım şey değildi benim, yardım değildi. Birçok kez yaptım. Bununla gurur duyuyorum. Öncelikle dikkatli olsunlar. 5 dakika erken götüreceğim diye siparişi hani hızlı gitmesinler. Onlar da yanlarında taşısınlar. Çünkü her kuryenin yanında olmuyor. Ve her kurye de yolda kalabiliyor. Herkes birbirine yardımcı olursa daha iyi olur. Ben yaşamadım ama başkalarının yaşadığını gördüğüm için onlara yardım etmek için, yolda kalanlara destek olmak için benzini taşıyorum.